Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane yeni site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Özellikle bir tane siteyi ilk defa benden duyacaksınız dostlarım. Hadi lafı uzatmadan başlayalım. İlk sitemizin güncel adresi 322. İlk sitemiz sadece slot oyunlarında geçerli olmak üzere 150 free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Pragmatic Play sağlayıcısının Gate of Olympus oyununa, yani namı değer DD veriyorlar. Spin değeri de 1 TL dostlarım. Free spin satın alımı da serbestmiş. Free spinlerden gelen kazancı dilediğiniz slot oyunlarında kullanabiliyormuşsunuz. Sadece farklı alanlara girmek yasakmış. Deneme bonusuyla 1500 TL yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 150 TL çekebiliyorsunuz. Dostlarım, deneme bonusunu çok basit bir şekilde alıyorsunuz. Önce üye olacaksınız. Ardından promosyonlar sayfasına girip oradaki deneme bonusu görselinin altından talep edeceksiniz. Birinci sitenin adı Renaissance Bet. Gördüğünüz gibi yepyeni bir site dostlarım. Rica ederim, eğer siteyi bilmiyorsanız bu akşam benim söylediğim site sayesinde cebinizden para çıkmadan bahis oynama keyfi yaşayacaksanız, hatta şanslıysanız cep harçlığı da çekecekseniz lütfen bir beğeni atın. Beğeni atan herkese çok teşekkür ederim. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz de yeni açılmış bir site ve Telegram sayfalarında Telegram kanalımızı takip edenlere 200 free spin veriyoruz diye bir paylaşım yaptılar. Bu bonus sitede yazmıyor dostlarım. Sadece Telegram sayfalarında yazıyor. O yüzden şu anda ekranda göremiyorsunuz. Eğer bu 200 free spin'i alırsanız Gate of Olympus, Starlight Princess, Sugar Rush ve Sweet Bonanza oyunlarında geçerliymiş. Deneme bonusuyla maksimum 400 TL çekebiliyormuşsunuz. Çekim limitleri şu şekildeymiş dostlarım. Elde ettiğiniz kazancın %10'unu çekebiliyormuşsunuz. Yani hedefleyeceğiniz maksimum miktar 4000 TL olmalı. Çünkü %10'u maksimum çekim limiti olan 400 TL'ye tekabül eder. Dostlarım, deneme bonusunu canlı yardımdan veriyorlarmış. Telegram kanallarını takip edip üye olduktan sonra canlı yardıma yazıp oradan alabiliyormuşsunuz. Bu site deneme bonusunu kaldırabilir gibi geldi. Çünkü canlı yardımdan verdikleri için yoğunluk olur olmaz kaldırabilirler dostlarım. Olur da kaldırırlarsa ben yorumların en üstüne yazarım. İkinci sitenin adı Casino Bahsine. Güncel adresi de 17. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.